Evet, Ada A V M'den çıktık. Bugün bayağı bir canlı yayın yaptık. Bir canlı yayınımız daha var. Şehir ışıkları. Evet, şimdi şehir ışıkları. Şehrin direkleri. Şu ışıklar özellikle çok güzel geldiği için bize bu videoyu çekiyoruz. Ada A V M'den altı taksitle pantolonumuzu aldık. Ayda on bir buçuk lira gibi fiyatla kampanyalı kot pantolonumuzu aldık. Rengi de bayağı güzel. Yani biz bu pantolonları kampanyalı daha ucuz alabiliyorduk ama evet, şu ışıkları çekeceğiz. Yol üstünde var zaten. Şu manav otağında.
Şimdi yandı ışıklar.
Evet, ışıklar yandı. Manav otağındaki ışıklar farklı. Şehir ışıkları. A, Ay Yıldız da var orada. Ay Yıldız bölümünde bir şey yanmıyor şu anda. Evet. Kırmızı renk yanar mı diye baktım. Bazılarında da arıza yapmış herhalde. Şehir ışıkları şu ışıklar. Şöyle biraz büyütürsek. Evet. Şöyle ışıkları göstereceğiz size. Sanırım arka yolda var. Bir de üst yolda varmış. Bu ön yolda yokmuş bunlardan.
Burada da var ama daha yakmadılar.
Ha, bur ha burada var önümüzde ama yanmamış.
Biraz daha geç yakıyorlar herhalde. Biraz geç yakıyorlar herhalde onlar.
Yani
Normalde gece yanıyor onlar.
önümüzde de varmış ama yukarıdakiler ışıklar bu şekilde. Evet, buraların düzenlemesi güzel oldu. Genelde kaldırımları kırmızıya boyadılar. Yani kaldırımları yaptılar, bir de boyadılar. Özen gösterdiler. Evet, şehir ışıkları. Bu arada L P G dört yirmi, benzin yedi yirmi yedi. Total. Totalde. Evet, şimdi Topçu, Toptancılar Çarşısı. Bu taraftaki ışıklar hala yanmadı. Üst taraftaki ışıklar yanıyor. Onlar güzel yanıyor. İlerliyoruz şöyle.
Evet, alt tarafta güzel ışıklar yanıyor. Karşı tarafta güzel yanıyor. Bu tarafı yakmadılar nedense. Minibüsler devam ediyor. Sakarya'da. Evet, oraya doğru gidelim.
Gittim dedim kendi haberimden.
Şimdi karşıya geçelim. Işıkları alttan yakmasın, yukarıdan olmadı.
Abi
Yol bayağı hareketli. Evet. Üstümüzde kaldı yol. Yağmur başlayacak gene. Dün gece de yağdı. Hava serinledi. Dün kırk bir derece, bugün yirmi beş derece. Çok şükür. Bir nefes aldık. Allah'a şükür. Evet, şimdi şehir ışıkları dedik madem videomuzun ismini. Şehrin ışıklarını yakından göstermeden olmaz. Şimdi Sakarya'da minibüsler bayağı bir yaygın. üç dakika beklersiniz en fazla. Hemen kalkar. Nereye gidersiniz gidin, hangi hatta, hangi mahalleye gidersiniz gidin. Çok, çok fazla bekletmez. Evet, şehir ışıkları. Güzel ışık bunlar. Erenler Topçu'ya da gelmiş olduk. Kopan'da Çağısı'na da gelmiş olduk. Şurada karşıda Bahadır Lezzet var. Oraya da geçeceğiz birazdan. Ba
hafta sonu düğün oluyor Bahadır'da. Şu an düğün var.
Ha, düğün nedeniyle full dolu.
Düğün yemeğini orada verebiliyorlar.
Evet, o zaman
Orada düğün yemeği yiyorlar şu an.
o zaman karşıya geçelim. Şu ışığı gösterelim.
Biraz daha yürüyebiliriz.
Bakın
İleriden dönemeyiz.
yol boyunca.
Biraz daha gösterebiliriz.
Evet. Bu şehrin ışıkları gayet güzel yanıyor. Tabii hava iyice karardıkça ışık kendini daha da iyi gösterecek. Daha da güzel gözükecek. Henüz akşam ezanı okunmadı.
Ezanın okunmasına çok az bir zaman kaldı. Evet, Sakarya Büyükşehir Belediyesi yazıyor. Mavi ışık. O ışıklar da güzel tabii. Işıklar renk cümbüşü. Her zaman güzel. Evet, üst tarafta burada ışıklar var. Karşıda bir bankanın ışığı var. Evet, Alkaya, Karadağ Baharat. Evet, ezanı duyduk. Akşam ezanı oldu. Akşam vakti. Evet, ışıklar böyle devam ediyor. Biz dönebiliriz. Şuradan karşıya geçelim. Evet, yollar yollar kalabalık. Şimdi karşıya geçip Bahadır Lezzet. Bugün Bahadır Lezzet'in bir şubesine daha tanık olduk. Serdivan'daki çevre yolundaki şubesini gördük. Evet, yol boş. Çakıl taşları koymuşlar. Atatürk Sanayi Sitesi. Evet, karşıya geçmek de bayağı problem olacağı benzer. Şu iki araçtan sonra yaklaştı gene. Birkaç tane daha geldi. Yani birkaç tanesi yavaşınca arkadaki yaklaşıyor. Normalde geçecekmişiz gibi düşünüyoruz. Yani araçların da bazılarının da yavaş gitmesi olmuyor. Uygun bir ritimde gitseler tam geçeceksin. Arkadaki hızlı geliyor. Geçemiyoruz.
Evet, üst geçitteki ışıklar. Şimdi Bahadır Lezzet niye kalabalık? Bahadır Lokantası niye kalabalık? Biliyorsunuz Bahadır üç liraya çorba satan, diğer yemekleri ekonomik satan Sakarya'nın bir kuruluşu. Pek çok yere dükkan açtı ama burası düğün amaçlı bugün. Bahadır'da düğün var. Lokantada düğün yemeği veriyorlar. Ha, bu da güzel aslında. Başka burada. Burada herhangi bir eğlence olmaz. Düğün amaçlı. Bu. Maskemizi de kapatın. Herhangi müzik yerine olur mu? Olmaz. Ha, orada
Ben bir kere yaptım bu sanatı.
evet. İçerisi full dolu. Düğün yemeğinden çıkanları da görüyorsunuz. Biz bu videonun lokanta düğün yemeği diye bu bölümünü kesip ayrı bir video yapacağız.